Evet arkadaşlar, Zeynep'le arkadaşı Defne beraber Defne'nin ana sınıfına gidiyoruz. Ana sınıfına.
Evet, merhabalar arkadaşlar. Hadi gidelim bakalım.
Evet. Defne'nin ana sınıfı nasıl bakalım?
Hadi gidelim. Ya sen. Açık mı? Ben de bekleyin, ben de geleceğim. Mastika, mastika.
Evet, ilerliyoruz. Evet, burada ana sınıfında ayakkabılarını koyuyorlar.
Birazcık
Burada ana sınıfında giyecekleri ayakkabılar.
yap.
Evet.
Peruklar.
Şu an okullar kapalı olduğu için birazcık.
Böyle birazcık dağınık.
Evet. <laughs> Bakıyoruz, sınıflara giriyoruz.
Böyle. Burası makinesi birazcık dağınık ama.
Evet, Defne, burası senin sınıfın mı?
Evet, burası benim sınıfım.
Zeynep, Defne'nin sınıfı burasıymış.
Mastika, mastika.
Seviyor musun ana sınıfını Defne?
Abi.
Bu da davulcumuz.
<laughs>
Evet.
Abi çalma.
Başka sınıflar.
Başka sınıf.
Gel bak Zeynep, burası da mutfak.
Evet. Mutfaklarına bakalım.
Burası da öğretmenler odası. Ama annem genellikle orada oturuyor.
Burası da mutfak. Burada da yemek yiyeceksiniz, beslenme yapacaksınız. Böyle mutfağınız olacak.
Çok güzel.
Yok anne, olmaz.
Böyle bak burada daha önce yaptıkları şeyler var galiba.
Öğretmenler odası var.
Çalışmalar var. Bak Zeynoş. Burası da böyle.
Oyuncak. Burası. Burada ben bir tane bir şey görmüştüm. Kertenkeleydi. Böyle renk değiştiriyor ya.
Bu kalem mi?
Bu kalem.
Bu kalem mi?
Evet, bu kalem. Gerçek mi oyuncak mı? Gerçek. Oy, korkarım. Şurada.
Evet.
Şurada. Ay, korkarım ya.
Evet. Ana sınıfı gezintimizi burada bırakıyoruz. Zeynep, söylemek istediğin bir şey var mı?
Ay, bunu alsana be.
Evet, seni dinliyoruz Zeynep.
Bunu seviyorum. Bunu bir yerlerde görüyorum.
Zeynep daldı o yüzden.
Mastika, mastika.
Evet, görüşürüz Defne.
Güzelim.
Görüşürüz Zeynep.
Görüşürüz. Bir şimdi zıpladım.
Görüşürüz.